Merhaba arkadaşlar. Bugün size yurtlarda kalan öğrencinin nasıl oy kullanabileceğini anlatmak istiyorum. İnternette bunun bilgileri var fakat çoğu dağınık ve saçma sapan web siteleri, o ne diyor gibi web sitelerinde bulunuyor. O yüzden daha derli toplu bir şekilde size hızlı bir şekilde anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle birkaç belge toplamanız gerekiyor. En başında kimlik ve kimliğinizin fotokopisi, öğrenci belgeniz, E-Devlet'ten temin edebilirsiniz. Ve kaldığınız yurtta kaldığınıza dair bir teyit belgesi gerekiyor. Bu belgeyi, en son belgeyi yurt yönetmeliğinden talep etmeniz lazım. Ofisleri varsa ofislerden yüz yüze bir şekilde talep edebilirsiniz. Yoksa telefon veya e-posta yoluyla talep etmeniz lazım. Örneğin Özyeğin Üniversitesi'nde kalan bir öğrenci, Özyeğin Üniversitesi'nin yurtlarında kalan bir öğrenci yurt@özyeğin.edu.tr adresine yazarak bu talepte bulunabilir. Bu belgeleri topladıktan sonra bir sonraki adımda yurdunuzun bulunduğu ilçenin nüfus müdürlüğüne başvuru yapmanız lazım. Adres beyanı için. Bu önemli bir detay. Yurdunuzun olduğu ilçenin, yani kaldığınız ve oy kullanmak istediğiniz ilçenin nüfus müdürlüğüne gitmeniz gerekiyor. Üniversitenizin ya da kampüsünüzün olduğu ilçenin nüfus müdürlüğüne değil. Bütün belgelerle beraber randevusuz bir şekilde gidebilirsiniz bu beyan için. Eğer ki emin değilseniz randevu almam gerekiyor mu, gerekmiyor mu, emin olamıyorsunuz, güvenemiyorsunuz. Size tavsiyem müdürlüğü arayıp teyit etmeniz. Şu anda mesela ekranda gördüğünüz telefon numarası yine Özyeğin Üniversitesi üzerinden, örneğin üzerinden gidiyorum. Çekmeköy Nüfus Müdürlüğü'ne ait. Özyeğin Üniversitesi'nde okuyan bir öğrenci, orada kalan, yurtlarda kalan bir öğrenci bu numarayı arayarak teyit edebilir. Bu işlemin sonunda size bir adres beyan formu verilmesi lazım. Eğer verilmiyorsa imzalı ve onaylı bir kopyasını talep etmelisiniz bir sonraki adım için. Bir sonraki adım çünkü çok kritik. O da İlçe Seçim Kurulu'nun başkanlığına kayıt olmanız seçmen olarak. Nüfus Müdürlüğü'nden verilen adres beyan belgesinin kopyasını teslim ettiğinizde size bir işlem yapacaklar sizle beraber. İşlemin sonunda ilçenin seçmen kütüğüne kayıt oluyorsunuz. O barındığınız ilçenin. Bu sayede 14 Mayıs seçimlerinde ve ondan sonra gelebilecek başka seçimlerde oy kullanabiliyorsunuz o yerde. Daha fazla detay istiyorsanız, daha fazla işte sorunuz varsa Yüksek Seçim Kurulu'nun web sitesini ziyaret etmenizi isterim. Hatta tavsiye ederim. Detaylı bilgileri, bulduğum bilgiler ekranda görüyorsunuz kaynakçamı.
Eğer ama diyorsanız ki ben bunları yapamıyorum, ne yapmam lazım? Umutsuz değilsiniz arkadaşlar. Çünkü birkaç tane siyasi parti, CHP ve İYİ Parti şimdiye kadar sadece seçim günü ulaşım desteği vermeyi vaat etti. Bu destek nasıl oluyor? Nasıl bir şekilde oluyor? Çok basit. Seçim günü sandıklara otobüs kaldırıyorlar. Öğrencileri toplayıp, üniversite öğrencileri toplayıp, oy kullanamayan başka insanları toplayıp sandığa oy kullanacakları sandığa götürüyorlar ve geri geri getiriyorlar günün sonunda. CHP'nin projesi vaati demokrasi bileti altında geçiyor. Şu anda çok fazla bir bilgi yok. Önümüzdeki günlerde, aylarda değil de daha çok haftalar kaldı. Önümüzdeki haftalarda daha fazla bilgi çıkarsa mutlaka ya video olarak ya da Twitter hesabına bilgi veririm. İYİ Parti'nin vaati ise www.sandığa adresi altında daha fazla detaylı bir şekilde var. Bu adrese giderseniz, kayıt olursanız bu proje içinde yer alabilirsiniz. Sizi de listelerine eklerler. Şimdiye kadar sadece bu iki parti böyle bir vaatte bulundu. Daha fazla açtı. Mesela AKP, MHP veya diğer partiler bunlar da böyle vaatlerde bulunursa mutlaka size haberdar etmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden merak etmeyin. Bu şekilde oy kullanabilirsiniz. Bugün size vereceğim bilgilerin sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım iyi bir gün geçirirsiniz, iyi bir seçim geçirirsiniz önümüzdeki günlerde. Sağlıklıca kalın.